Hava yağışlı olunca yerli tezgahlar çok fazla yok. Ama hayırlı işler.
Sağ ol çavuşum, sağ ol.
Hop.
İyi çek bakayım.
Üstüme su iniyordu. <laughs>
Ayşe'nin lahanalarını.
Hayırlı işler yenge. Hop.
Ne yapıyorsun sen ya?
Çekeriz teyze. Sen ne yapıyorsun? Mantarları nereden buldun?
Arkadaş bulmuş mantarları.
Nerenin mantar yenge?
Yazdan.
Yazdamı. MaşAllah. Ne mantar diye geçer bu? Türtük. Türtük. İlk defa görüyorum. Biz pek <laughs> bilmediğimiz yemeyiz.
Çok güzel olur. Sen vazgeçmedin mi hala bu işleri?
Bizim eğlencemiz bu.